Sayın Müdürüm, saygıdeğer meslektaşlarım, sayın velilerimiz, sevgili gençler. Şanlı Türk tarihi birçok başarılarla süslüdür. Tarihimizde yaşanmış olan bu başarılar hiçbir zaman unutulmayacaktır. Başarılarımızın ve bu başarıları elde eden insanlarımızın hatırlanması amacıyla belirli gün ve haftalarda bir dizi etkinlik düzenlenmektedir. Milletçe kutladığımız bu milli bayramlar içerisinde 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın özel önemi vardır. 19 Mayıs 1919 tarihi Atatürk'ün Samsun'a milli mücadeleyi başlatmak için geldiği bir gün olması sebebiyle Türk milletinin kurtuluş mücadelesinin başladığı gündür. Bu tarih o kadar özel bir anlam ifade eder ki Atatürk doğum gününü soranlara 19 Mayıs'ı işaret etmiştir. Yine Atatürk'ün büyük nutku da 19 Mayıs gününde başlamaktadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir. Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin yine dünya üzerindeki varlığını bağımsız olarak sürdürmesi için milli mücadeleyi başlatmış ve bu mücadelede milletimize önderlik etmiştir. 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle milli mücadelemiz taçlanmıştır. Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal, hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençlerine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emaneti Cumhuriyet'e sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Birlik, beraberlik içinde birbirine sevgiyle yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik kabiliyetlerle donatılmış gençlerimiz ülkemizi en iyi şekilde geleceğe taşıyacaktır. Milli mücadeledeki birlik ve beraberliğin her zaman örnek alınarak aynı kararlılıkla sürdürülmesi ülkemizin başarıya ulaşmasında en büyük etken olacaktır. Bu birlik ve beraberliğin bozulmasına Türk gençliği fırsat vermeyecektir. Bayrağımız hür olarak vatan toprakları üzerinde dalgalanıyorsa, bunu borçlu olduğumuz Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize minnetlerimi sunuyor, tüm gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.